seksen U C'ye şeyi al. Almadıysan.
yedi yüz kırk.
kırk sekiz.
Hüseyin abi o yüz seksen diye var ya.
Anlamıyorum sesi.
yedi yüz kırk sekiz.
yedi yüz kırk sekiz mi son abi? Tamam şu kod muhabbeti bir çıksın. Aradan abi konuşma. O yüz seksen U C'ye şeyi al abi önce de. Hediye sandığından. O kod girdiğimiz yer var ya abi zımbırtı. Hediye sandığı vardı tam etkinliklerde.
Abi etkinliklere bas.
Öyle deyip orada üst, üstteki.
Hadi bakalım. Rastgele.
İst-, istersen öyle de yapabilirsin.
Sıfır.
İstersen o kırkı onlu, onludan düşürerek de açabilir. Ne yazmış? Ha, yük-, yükleyecekmiş. Devamı gelecek diyor. Yükleyeceğim diyor. Haberin olsun abi. Lorke, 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 lorke. Anime, lorke.
Yürü be.
Ne bu ya? Herkese M K atıyor bu da.
Adamın
İşte gelmiyor. Kaç hocaya geldi? bin sekiz yüz mü geldi? Ya orada uzun hızlı çekim şarjörü var. Tamam, iki materyal de şeyden veriyor. Etkinliklerin o şeyinden. Bir daha yap abi.